Hangi vedanın dudağı öptü yanaklarını? Hangi kör olası bir gidişin boşluğu doldurdu yüreğini? Hangi gözün karası bulaştı bahtına? Söyle, söyle yangınım, söyle bana. Hangi gözün yaşı ile yıkadın yüzünü? Kaç mevsim, kaç mevsim kurumaya bıraktın hüznünü? Ah gecesine gündüzümü kattığım ah. Ben ki çığlıklarımdan nameler yapacaktım sana. Buğulu camlara yazacaktım adını. Sonra da silinip gitmesin diye hasretini üfleyecektim saatlerce. Ah ekmeğine aşımı kattığıma. Ben ki Kerbela'nın çöllerinden suya hasret seraplar getirecektim sana. Fırat'ın yatağından canlarına kıyan aşkları dilenecektim. Züleyha'dan bir selam alıp kör kuyularda Yusuf'a seslenecektim. Ah derdine derman olduğuma. Hangi limana demir atsam şimdi? Hangi zindanlara zincirlesem kendimi? Hangi rengin hangi tonuna bürünsem de sen yine gülebilsen, yine gamzelerin belirse yanaklarında, çiçekler açsa çukurunda ve ben, ve ben oracıkta, oracıkta ölebilsem, ve ben oracıkta ölebilsem, ölebilsem.